Arkadaşlar herkese selam aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalında herkese selam olsun. Niğde merkezde. Arkadaşlar ben bu yaz tarhana yapmadım. Ev yapımı tarhanası ama böyle az yapacağım kış için. Şimdi biz malzemelerimizi şöyle baştan göstereyim. Malzememiz arkadaşlar iki baş büyük baş yani sarımsak var. İki baş soğanımız var. Rondoda çektik. Şurada kapya biberimiz, kapya biber salçamız, ondan sonra maydanozumuz, domates sosumuz, hepsini şöyle bir karışım yaptım. Burada yoğurdumuz var. Yoğurdu kese yoğurdu kullanabilirsiniz. Şurada şöyle baharatlarım var. Biraz pul biberim var, biraz toz biberim var, tuzum var. Burada da kurutulmuş dereotum var şöyle. İsterseniz önce yapın, baharatlarını koyabilirsiniz. İsterseniz pişirirken, ama ben biraz koyacağım. Pişirirken de bakarım. Tuz da koydum. Sonra ilave şöyle mayamız var. Maya mutlaka kullanın. Maya kullanmadan olmaz. Çünkü ekşimesi lazım. Arkadaşlar şöyle bir paket kuru maya koydum. Şöyle yoğurdumuz var. Arkadaşlar ellerimle yoğuracağım. Ellerim temiz. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Herkese selam olsun buradan. Çünkü baktım tarhanam çok az. Bir yapımlık kalmış. Geçen yıl yapmıştım. Hatta videolarım da var. Şimdi tekrardan biraz yapacağım. İnşallah şöyle. Şöyle arkadaşlar. Zaten sıvı koyduğumuz şeyler, su falan ilave etmenize hiç gerek yok. Yoğurt, kese yoğurdu kullanabilirsiniz. Nasıl evinizde ne varsa. Şöyle maya. Arkadaşlar bir gün iki gün mayalandırın. Daha da uzun mayalandırabilirsiniz hamuru. Hamur olacak çünkü bu bir hamur yani şekline gelecek. Şöyle sosumuzu koyalım. Kapyalar vardı dolaba koyduğum yazın arkadaşlar. Onları ben güzelce robotta çektim. Maydanoz falan. Şöyle gördüğünüz gibi. Soğanım, sarımsağım. Soğan, sarımsak bol olmalı. Gördüğünüz gibi hep sarımsak. Arkadaşlar şifa deposu kışın aranıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ben biraz böyle iri iri yaptım. Biraz iri ağza gelsin. Çok böyle şey gibi olmasın. Nasıl söyleyeyim? Çok böyle taneler biraz ağza gelsin istiyorum. Şöyle baharatlarımızı koyalım.
Arkadaşlar ondan sonra unumuzu ilave edeceğiz. Kıvamı hamuru yani sertleşene kadar, hamur kıvamı alana kadar tabi. Şöyle gördüğünüz gibi isteğe bağlı yani nasıl isterseniz, daha çok salçalı sos isterseniz daha öyle yapın. Şöyle gördüğünüz gibi. Kapatalım arkadaşlar. Ben toparlarken gösteririm size. Arkadaşlar devam ediyorum yoğurmaya. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş kıvam alıyor. Şöyle. Yani çok cıvık olmayacak, çok da sert olmayacak. Çünkü bu daha kurutulacak. Ben kurutmayı seviyorum arkadaşlar. Dolaba falan da konuluyor bu. Kavanozlara koyuluyor, donduruculara koyuluyor. Burayı tutacağım bence. Ondan sonra ama ben kurutacağım. Öyle seviyorum ben. Arkadaşlar şöyle domates parçalarını, kapya biber parçalarını şöyle iri iri bilerek bıraktım. Biraz ağza gelsin istedim. İnşallah Allah yemeği nasip etsin. Sizlere de gelirsiniz belki beraber içeriz çorbayı. Arkadaşlar video, artık kanalım açıldı çok şükür. Videolarımı izleyip beğenmeyi unutmayın. Lütfen reklamlara geçmeyin, izleyin. Kanalıma destek verirseniz inşallah ben de büyüyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar çok güzel oluyor bu kışın hele. Soğuklarda falan şifa deposu. İlla yaz yapmak şart değil. Havalar biz Kasım değil mi? Kasım 19 mu bugün? 20 mi bugün? Oo. Ve hava bugün çok, çok da güzeldi. Kurur yani. Hiçbir şey olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu güzel ekşiyecek. Yarın sabaha kadar güzel ekşisin arkadaşlar. Ekşidikten sonra bence bu kıvam gayet yeterli. Zaten bunları şöyle arkadaşlar koparıp koparıp koyacağız. Biraz ele yapışacak. Bir şey olmaz. Yapışsın. Gördüğünüz gibi ben biberle şöyle iri iri yaptım biraz malzemelerini.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi elimi şey yapayım şöyle. Çok güzel oluyor. İsterseniz yaparken buna böyle şey de koyabiliyorsunuz. Suyunu az koyuyorsunuz. Üzerine yoğurt da koyabiliyorsunuz. Daha güzel oluyor. Daha lezzetli oluyor. Arkadaşlar yoğurdumuz mesela köylerde falan kese yoğurdu, yoğurdu bulanlar bol bol koysun. Kese yoğurdu falan çok lezzetli olur tabi. Ben şu anda yeterlik yaptım yani. Ama Allah nasip ederse yazın ölmez sağ kalırsak köyde yaparız bol bol annemle beraber. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabi size ben bu yoğurmasını ayrı bir video yaptım. İnşallah Allah nasip ederse şeyde ayrı bir video yapacağım. Kuruma aşaması. Ondan sonra öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle koparacağım, koparacağım. Tepsinin üzerine koyacağım. Ondan sonra kurumaya bırakacağım. Bir hafta kurusun, 5 günde kurusun, sorun değil, acelesi yok. Bunu hemen böyle yapıp tencereye koyup çorbasını yapabilirsiniz yani. Şart değil yani kuruması. Hani canınız çeker, çocuğunuz ister falan. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone değilsiniz hala, abone olun. Şöyle gördüğünüz gibi tarhanamız hazır. Şimdi biz buna şey koyduk ya. Maya koyduk. Maya güzelce kabaracak, kabaracak, kokacak iyice böyle ekşiyecek. Zaten bunun ekşimesi makbul. Ondan sonra sereke Allah izin verirse yarın görüşelim şöyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler Niğde Merkez'den. Herkesin Allah sağlık sıhhat versin. Görüşürüz inşallah.